Bir kimse rüyasında Allah Teala'yı görebilir mi? Ahmet bin Hanbel'in rüyasında Allah Teala'yı gördüğü doğru mudur?
Ahmed bin Hanbel Allah Teala'yı görmüş mü doğru mu bilmiyorum bunu. Ama bir kimse Allah Subhanahu Teala'yı görebilir mi? Rüyasında ee, göremez. Hakikatiyle göremez. Ama güzel bir şekilde gösterilebilir ona. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala rüyasında gördü dedi. En güzel şekilde gördüm Rabbimi. Ama anlatmadı nasıldır bir şey. Bu da çok nadir olur. Bu da şeytanın girişidir. Onun için böyle bir şeyden uğraşılmaması lazım. Bir Müslüman bunu hedef etmemesi lazım. Allahu Teala'yı dünyada göremediğimiz için rüyada da racih olan göremeyiz hakikatiyle. Allahu Teala'nın imkanı yoktur kimse hakikatini görsün. Rüyada da bile. Ama bu imtihan tarlası olduğu için sabredeceksin. Allahu Teala'yı cennette biraz sabır, İnşallah ebedi olarak onunla yaşarız. Onunla kalırız cennette. Dikkat edelim, bu şeytanın giriş noktasıdır. Şeytan buradan gelir. İşte nürün içinde bir ses gelir. İşte bayazlık gelir, bir göz gelir, bir güzel şekil gelir. İşte ben Rabbinim diyorum sana. Böyle bir şekilde görmek çoku şeytandandır. Bazı alimler Rabbil Alemini gördük ama demi, demiyorlar nasıl gördük. Göremedik yani ama gördük bir şeyden, bir dumandan, bir perde arkasından bir ses çıktı. Güzel şeyi emretti. Bu olabilir. Ama bu tehlikeli bir şeydir. Şeytan da bunu çok zor anlarda kullanır. Onun için bu şeylerden uzak olmamız lazım. Evet. Resulullah'ı da sallallahu aleyhi ve sellem hakikatiyle görebiliriz. Ama şeytanın da bu da giriş noktasıdır. Çünkü Resulullah diyor benim kılıfıma şeytan giremez. Onun için Resulullah'ı desen gördüm. Sen önce Resulullah'ı tanıyor musun? Gere vasıflarını öyle bilirsin ki karşına gelse bir gün kim Resulullah'ın tanır tam vasfını? Sakalı ne kadardır, saçı ne kadardır, burnu nasıldır, gözü nasıldır? Bunları öyle bilirsin ki sanki fotoğrafına bakıyorsun gibi. O zaman rüyada gördün o Resulullah'tır hakkan ve sıdkan. Ama şeytan gelir sana başka kılıfta girer. Çünkü Resulullah'ın hakiki kılıfında giremez. Gelir başka kılıfta girer, ben Resulullah'ım sana diyorum böyle yap böyle yap. Önce gelir sana güzel şeyler diyer. Ondan sonra ters şeyler diyer sana. Sen de inanırsın, küfre düşersin, yani şirke düşersin. Yani masiyete düşersin. Onun için çok Resulullah'a geldim, Resulullah'ı gördüm. Anlat nasıl bir şey gördün? İşte böyle beyaz elbise girmiş, elinde asası var, sakalı beyaz, nur saçıyor. Hop! Sen Resulullah'ı görmemişsin, şeytanı görmüşsün. Olur mu ya, adam nur gibidir, şeytandır o. Anlatabildim? Şeytan uyanıktır. Sol gösterir, sağ vurar. Sağ gösterir, sol vurar. Dikkat etmemiz lazım. Evet.